Seni yalnız yakalamak çok zor. Yani ikiniz de tanımasam çok sıcak bir ilişkiniz olduğunu düşüneceğim.
Bir bilen konuşuyor.
Hiç konuşmadık. Nasıl gidiyor? Yani burada olmak senin için de zor olmalı.
Bir derdim yok.
Çok değişmişsin biliyor musun? Ya benim bildiğim Levent pek de öyle asansörün önünde bırakılacak bir adam değildi.
İnsanoğlu işte. Değişiyor.
Tarih tekerrürden ibaret diyorsun. Bir zamanlar biz de oyun oynadık. Ama olmadı. Belki de ikimiz oyun oynamak için çok yorgunduk. Ya belki de sen benimleyken kendini rolüne kaptıramıyordun. Ama şimdi elinden geleni yapıyorsun değil mi?
Senin amacın ne?
Senin olduğun yere geliyorum kaptan. Gerçeğe. Feriha ile aranızda bir şey olmadığını biliyorum. İkiniz de oynuyorsunuz.
Yani? Ne demek istiyorsun?
Feriha sana Emir'le konuştuğunu söyledi mi?
Konuştuklarını biliyorum.
Peki ne konuştuklarını biliyor musun? Bilmiyorsun. Çünkü Feriha seni panikletmek istemiyor olmalı.
Beni sen de panikletemezsin.
Neden? Kaybedeceğin gerçek bir şey olmadığı için mi?
Sana açıklama yapmakla uğraşmayacağım ben Hande.
Hadi kaptan. Ya sorsana. Emir'le ne konuştular, ne oldu diye. Ya bir sor.
Bunu sana sormam ben.
Gerçekten mi? Ya Emir'le bu hale gelmelerinin gerçek sebebi ne? Feriha'ya soracak kadar cesaretin yok mu? Cesaretin olsa bile meraklarına karşı koyamazdın. Ya alacağın cevap seni bu oyunu sonlandırmaya iterse?
Senin bu oyun dediğin benim bütün gerçeklerimden daha önemli.
Yazık sana. Bu hikayenin kazanmış görünen tek kaybedenisin. İyi geceler. Görüşürüz.